Dayı hoş geldin. Tanıştırayım. Azat dayı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şükür kavuşturana. Hı?
Kimsin sen?
Söyledi ya. Azat Dağıstanlı.
Sen Azat Dağıstanlı diye birini tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum. Senin ne işin var burada?
Hı? Yunan eli sarmadı be dayı. Ne yapacaksın? Geldim ben de.
Yeter'i nereden tanıyorsun?
Yeter'den daha önemli bir tanışıklığımız var seninle.
Kim?
Kızımın benden nefret etmesini sağlayan kişi sensin. O notu sen mi yolladın?
Ne notuymuş o?
Neyse. Bulurum nasıl olsa.
Kızını tanımam etmem.
Doğru. Tanımazsın. Sen Albina'yı öldürdüğün zaman o daha küçüktü.
Hoş geldiniz.
Kardeşimi göreceğim ben. Hanımefendi şu an bilgi veremiyoruz.
Lütfen dur bir saniye. Kötü bir şey olsa haberini alırdık lütfen. Tamam. Tamam. Ferhat yapma. Yapma.
Ben bundan sonra sadece kendi ailemi düşünmek istiyorum. Bence sen de öyle yap. Karnındaki bebeğini düşün.
Benim artık daha önemli bir gündemim var. Aslı ile biz kendi yolumuzu çizeceğiz. Bir de bebeğimiz tabii. Cüneyt.
Abi.
Öyle geçenlerde geldim işte yine buraya. Böyle. Tam buraya kadar geldim. Denize baktım. Sonra bizi düşündüm işte. Belki gösteremiyorum ama seviyorum yani. Gel bizim için burası bir milat olsun yani. Yeniden başlayalım Aslı. Sadece gerçek olarak. Biz olarak.
Ferhat.
İşte bu da yok. Delikanlı söz sana. Harbi sözü yani. Sadece biz. Var mısın?
Soru mu bu?
Her şey temiz olacak. Kimseye vurmak yok. Herkesi sevmek var artık söz.